Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sıcaklığın çözünürlüğe etkisi üzerine sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. Yanda çözünürlük sıcaklık grafiği verilen X maddesi için şu yargılardan hangileri doğrudur? Endotermik olarak çözünür. Ne demiştik arkadaşlar? Artan grafikler bize endotermik çözünmeyi gösterir. Endotermik çözünme ne demekti? Bir doğru orantıyı gösteriyordu, değil mi? Yani siz sıcaklığı arttıracaksınız ve sıcaklığı arttırdığınızda çözünürlüklerinizin de gittikçe artması gerekiyor ki bu grafikte bana bunu gösteriyor. Demek ki bu doğrudur. Gaz olabilir. Gazların çözünürlüğü, sudaki çözünürlüğü özellikle arkadaşlar nedir? Egzotermiktir. Dolayısıyla bu bir gaz olamaz. Doymamış çözeltiyi doygun hale getirmek için sıcaklık düşürülmelidir demiş arkadaşlar. Bu da yine doğru. Bakın bu tarz grafiklerde, hatta bunu daha rahat okuyabilirsiniz. Ee, yine çözeltileri sınıflandırma videosunda anlattığımı hatırlarsanız arkadaşlar, bu grafiklerde bu eğri üzerindeki her bir nokta bana doygun çözeltileri gösteriyordu. Yani burası bir doygun çözelti, burası bir doygun çözelti, burası bir doygun çözelti. Eğrinin altındaki alanlar ise bana neyi gösteriyordu? Doymamış çözeltiyi. Eğrinin üstündeki alanlar ise bana aşırı doymuş çözeltiyi gösteriyordu. Bunu hatırlayalım. Şimdi doymamış çözelti, yani şu noktada bir çözeltim var benim diyelim ki. Ben bunu ne yapacağım? Doygun hale getireceğim. Yani doygun hale getireceğim demek, hatta şuradan alalım, şuradan alalım. Doygun hale getireceksem ben bunu ne yapmam lazım? Şu eğrinin üzerine taşımam lazım, değil mi? Bu eğrinin üzerine bakın taşıyabilmek için bu tarafa doğru kaydırdığımda ne yapmış oluyorum? Sıcaklıkta, sıcaklık ekseninde bu tarafa doğru hareket etmiş oluyorum. Yani sıcaklığı düşürmem gerekiyor. Bu da yine doğru bir ifadedir diyorum. Sonraki soruma geçtim. Yukarıda çözünme denklemi verilen X Y katısı için yargılarından hangileri doğrudur? X Y katısının çözünme denklemini inceliyorum. Bir iyonik katı belli çünkü suda iyonlarına ayrışmış bakın. Ve ısı girenler, şey, pardon, ürünler tarafında, yani bu egzotermik bir çözünmeyi gösteriyor bana. Girenin yönüne bakarak buna karar verebiliyorum rahatlıkla. Bire baktım, demiş ki endotermik olarak çözünür. Ben hayır dedim, egzotermik olarak çözünür. Çözünmesi esnasında çözü, çözelti ısınır. Bakın arkadaşlar, çözünme esnasında dışarıya ısı veriyor ve bu verdiği ısıyı etraftaki diğer moleküller soğurmak suretiyle çözelti ortamını ısıtıyorlar. Bu da yine doğrudur diyorum. Sıcaklık artırılırsa bir miktar X Y katısı çökebilir. Şimdi bakın sıcaklığı arttırayım. Güzel, tamam arttırdım. Ne demiştik hatırlayın, sıcaklığı arttırdığımızda sistem sıcaklığı azaltmak isteyecektir, değil mi? Benim yaptığımın tersini yapmak isteyecek çünkü. Sistemin e, Sıcaklığı azaltması onu harcayacağı, değil mi? Yani tepkimeye giren hale getirecek, harcayacak. Harcadı, harcadığına göre okumun çentikli tarafını seçiyor. Çentiksiz tarafını seçiyorum. Yani okumun bu ucu bakın ısıyı göstermesi lazım. Yani bu ne demektir? Suda olan fazlardan bakın katı olan faza geçiş yapabiliyorum demektir. Yani çözünürlüğüm azalıyor. Egzotermik, hatta ona hiç bakmamıza bile gerek yok. Buradan da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle bu ne demektir? Egzotermik çözünme ters orantıyı gösteriyordu değil mi? Yani sıcaklığınız arttığı zaman çözünürlüğünüz azalacak. Sıvınız bir öncekine nazaran daha az madde çözme kapasitesine varacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bir miktar X katısı yeterince ısıtırsanız çökebilir. Devam ediyorum. Diğer bir örneğim. Yukarıda çözünme denklemi verilen X Y iki katısı ile hazırlanan doygun çözeltinin ısıtılması sonucu çizilen aşağıdaki grafiklerden hangileri doğrudur? Buharlaşma iptal edilecek demiş arkadaşlar. İhmal edilecek. Şimdi bakıyorum ısı nerede? Girenler tarafında. O zaman bu nasıl bir çözünmedir? Endotermik çözünmedir. Önce hemen bunu yazayım. Endotermik çözünme yani bir doğru orantı. Bu ne demekti? Sıcaklığı arttırırsam çözünürlük de artacak demekti. Tamam mı? E şimdi şuna bakıyorum. Zamanla ben bunu ısıtıyorum değil mi? Yani sıcaklığı arttırıyorum. Sıcaklığı arttırdığım halde burada çözünürlük azalmış. Bu bir azalan grafik. O halde bu grafik nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Çözelti kütlesi. Şimdi çözelti kütlesi buharlaşma ihmal. Şimdi ben bu sıca-, e, çözeltiyi ısıttıkça çözünürlüğüm arttığından dolayı, çözünürlüğüm arttığından dolayı herhangi bir çözünende çökme olmayacak. Çözünende çökme olmuyorsa miktarı değişmiyor demektir. E, buharlaşmayı da ihmal ediyorum. Yani çözücümün miktarı da sabit. O halde çözeltimin kütlesi de ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Bu grafiğimizde doğru bir grafik. Çözünenin kütlesi zamanla azalır demiş. E, az önce söylemiştik, çökme olmaz. Çünkü endotermik olarak çözünüyor. E, gittikçe hatta daha fazla madde çökmek, çözmek isteyecektir arkadaşlar. Çözünenin kütlesi değişmeyecektir. Yani bu da yanlış diyorum. Çünkü sadece ısıtıyorum. Herhangi bir madde eklemiyorum. Çökme de yok, buharlaşma da yok. Devam ediyorum. Diğer soruya bakıyoruz hemen. Ne verilmiş? Bakın yüz gram su ve on beş gram X'le bir çözelti hazırlanmış. Aynı şekilde yüz gram su ve yirmi gram Y ile de bir çözelti hazırlanmış. Yukarıda verilen miktarlarla hazırlanan doygun çözeltiler ısıtılınca yalnız ikide çökme olduğu gözleniyor. Birinci çözeltide ise ne kadar ısıtılırsa ısıtılsın çökme olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir çökme varsa, bakın ikinci çözeltide bir çökme varsa demek ki çözünürlük azalıyor.
Yani ben bunun sıcaklığını arttırıyorum, çözünürlüğüm azalıyor. Bu bana hangi, bakın ters orantı egzotermik çözünmeyi gösterirken diğerinde çökme olmadığına göre bu da endotermik çözünmeyi gösteriyor diyebiliriz. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Buharlaşmamız yine ihmal edilecek. Birinci çözeltideki X maddesi endotermik, ikinci çözeltideki Y maddesi egzotermik olarak çözünür. Biz de zaten öyle söylemiştik. Birinci çözelti yeterince ısıtılırsa doymamış hale geçebilir. Şimdi arkadaşlar birinci çözeltimiz bizim endotermik olarak çözünüyor. Yani bu ne demektir? Ben sıcaklığı arttırdıkça çözünürlüğüm artacak. Gittikçe daha fazla madde çözebilecek yani. O zaman benim bu sıcaklıktaki doygun çözeltim o zaman çözünürlüğüm arttığı zaman doymamış hale geçecektir diyorum. Yeterince ısıtılmaları sonucu kütlece yüzde derişimleri eşitlenebilir. Buharlaşmayı ihmal ediyorsam bu endotermik çözünmede bakın çökme yok, buharlaşma yok. Yani bunların e, su miktarı da X miktarı da burada sabit. Yani kütlece yüzde derişimi burada sabit kalacak. Şurada ise çökme var arkadaşlar. Bunun da kütlece yüzde derişimi azalacak. O zaman bu ikisi yeterince ısıttığımızda ortada bir yerde ne yapabilir? Buluşabilir. Yani kütlece yüzde derişimleri eşitlenebilir. Çünkü bakıyorum başlangıçta şimdi aynı miktar suyla ikinci çözeltimde benim daha fazla madde çözündüğünden ötürü bu ikinci çözeltimin başlangıçta derişimi kütlece yüzde derişimi daha büyüktü. Dolayısıyla bu sabit kalırken bunun kütlece yüzde derişimi azalırsa eğer ikisininkini eşitleyebiliriz yeterince ısıtma sonucunda diyorum. Son sorumuza bakalım. Yine bir çözünürlük sıcaklık grafiğimiz var. Bakın hemen hiç soruyu okumadan evvel şuna bir karar verelim. X maddesi artan bir grafik değil mi? Yani endotermik olarak çözünüyor. X ise azalan bir grafik. Bu da bana egzotermik olarak çözündüğünü gösteriyor. Yandaki grafikte X ve Y tuzlarının çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. Buna göre X maddesi egzotermik, Y maddesi endotermik olarak çözünür. Evet, ben de bunu söylemiştim. O noktasında X ve Y maddelerin çözünürlükleri eşittir. E şimdi O maddesine bakın arkadaşlar, Y'nin grafiğinde O, O noktasının çözünürlüğü şuraya denk geliyor. Aynı şekilde X'in grafiğinde de buraya denk geliyor. Yani iki grafik o, bu O noktasında çakışmışlar. Bu çözünürlüklerin O noktasında eşit olduğunu gösterir. X ve Y maddelerin çözeltileri, doygun çözeltileri yeterince soğutulursa ikisinde de çökme gözlenebilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Birisi egzotermik, bir diğeri endotermik çözündüğüne göre ikisinde de çökme gözlenir diyemeyiz. Bu yanlıştır. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.